Neden Montenegro'ya gitmemelisiniz? Bu videonun teması bu. Ben geçen hafta Montenegro'daydım ve bir hafta orada kaldım. Bir kere bu çağda hala internetin çekmemesi büyük bir sorun olarak karşıma çıktı. Haritalar bile çalışmıyordu. Özellikle Podgorica başkentte havaalanından çıkamadık. Yani ezbere gittik gibi bir şey oldu. Peki daha sonra neden beğenmediğime gelirsek, yol bakım çalışmaları. otuz kilometrelik mesafeyi bazen iki saatte gittik. Yani özellikle Budva'dan Tivat'a ya da Kotor'a gitmek istiyorsanız arabanızla işkence çekmek zorundasınız. Yani yaz gününde neden turistlerin yoğun geldiği bir zamanda böyle bir çalışma vardı anlayamadık. Gerçekten insan tatil yapmak isterken bir rezillik çekmek hiç hoşuna gitmiyor insan. Daha sonra şehirde bir turist vergisi ödemek zorundasınız ve ben bunu ödemek istediğimde turist informasyona gittiğimde bana şöyle dediler. İlk yirmi dört saat içerisinde buna başvurmalısınız. Ben ilk yirmi dört saatte yapmam gerektiğini bilmiyordum ve ödemek istememe rağmen bana ödetmediler. Peki ne olacak dedim. Ya havaalanında iki yüz euro ceza ödeyeceksiniz ya da size sormazlarsa ödemeden gidebilirsiniz dediler. Bunu turist bilgi merkezi söylüyor. Yani çok enteresandı. Hiç mi güzel tarafı yok diye sorarsanız, evet, Kotor'da ve Budva'da Eskişehir bölümünde dört yüz yıl Venedikliler hüküm sürmüşler ve mimari gerçekten Venedik mimarisiydi. İki defa daha önce orada olduğum için kendimi Venedik'te gibi hissettim. Buralar güzeldi ama deniz turizmi için oralara kadar gitmeye gerçekten gerek yok. Ülkemizde zaten gayet güzel denizlerimiz var, sahillerimiz var. Artısı eksisi tartışılabilir ama Montenegro ben önermiyorum. Gerçekten benim için bir hayal kırıklığıydı. Ama kaldığım evden gayet memnundum. Onun da linkini aşağıya bırakırım. İsteyen olursa oradan görebilir. Karadağ'a gitmenizi tavsiye etmiyorum.